Herkese Hindistan'dan ve ünsüz gezginlerden selamlar. Ben Mert Aktaş. Yaklaşık otuz Türk lirasına yakın. Yani Türkiye'den daha pahalı burada benzin. Ve geldiğimiz yerde yazıyor Welcome Arambol Beach. Dayı fazla girme. <laughs> Dayımız kulağımı temizliyor şu an. İleride polis çevirmesi var, dikkat et dedi. Evet, Goa'da çok fazla polis çevirmesi de var. Herkese Hindistan'dan ve ünsüz gezginlerden selamlar. Ben Mert Aktaş. Bugün Hindistan'dayız ve Hindistan'ın en hareketli, en hızlı ve en çılgın yeri Goa'dayız ve bugün Goa'nın her yerini gezeceğiz. Şimdi motor kiralamak için bir yer arıyorum ve motoru kiraladığımda bütün Goa'nın her yerini gezeceğiz. Gündüz vaktinde Goa'da neler yapılabilir, nerelere gidilebilir, burada neler var her şeyi beraber keşfedeceğiz. Burası Türkiye'nin Antalya'sına benziyor. Bayağı bir turistik bir yer. Herkes buraya geliyor. Şimdi motor kiralayacak bir yer bulup yola çıkıyoruz. Ve şurada gördüğünüz yerde bir motor kiralama yeri buldum. Bikes for rent diyor. Hemen girelim, bir fiyatları soralım. Hello, yeah, I want bike for rent.
How many days?
Uh, daily. four hundred? Oh, it's too much. Two days ago I rent here, I paid three hundred. Burası olmadı. Ben beş gündür Goa'dayım. Geçen gün de ben motor kiralamıştım burada. Günlüğüne üç yüz rupiye anlaşmıştım. bir dolarda seksen rupi yapıyor. Yani dört dolar civarına bir gününe kiralamıştım üç yüz rupiye ama buradaki kişiler dört yüz dedi. Yani fazladan bir buçuk dolar daha vermeye gerek yok. Burada da çarşı kısmı. Burada hippie tarzı, otantik salaş tarzı kıyafetler çok satılıyor burada. Alışveriş için gayet güzel yerler ama şu an zamanım olmadığı için buraları size daha sonra göstereceğim. Önce motor kiralayıp Goa'nın kalbine gideceğiz. Burada da bir yer bulduk. Bike for rent diyor. Buradaki fiyatları sorarım. üç yüz derlerse kabul. Hemen kiralayacağım. Hello, how are you? Uh, bike for rent? Anyone here? Uh, how much price?
One day, no? Five, five hundred.
Yeah, one day. five hundred?
Yeah.
Oh my god, it's too much. Ya turist görünce hemen kazıklıyorlar ya. Dur, hello diye seslendiler arkadan. Only daily. I, I came here after sunset, after seven. Only daily. Actually, three days ago I rent here, I paid three hundred. So I'm going there now because he said five hundred. So I have three, three hundred rupee option.
Where? Here?
Yeah, so close to here. Five minutes.
Do you know
<laughs> Uh, if you accept three hundred, okay, I rent.
three hundred.
Huh?
three hundred.
three hundred, okay?
You have passport?
Yeah, I have passport, driving license, yes.
Give me passport.
Okay, three hundred, okay? Okay. E şimdi bu motoru kiraladım. Abimiz beş yüz demişti. Tabii ben çekip gidince almayınca üç yüze kabul etti. Hemen hemen yarı yarıya düştü. Şimdi yola çıkıyoruz. Thank you brother. This one. Bunu kiraladık. Gidiyoruz. Şimdi gezeceğimiz ilk yere geldik. Motoru da buraya park ettik ve geldiğimiz yerde yazıyor Welcome Arambol Beach. Geldiğimiz yer Goa şehrinin en kuzey noktasında bulunan Arambol mevkisi. Burası Goa'nın en sakin olan tarafları ama hiç de sakin sanmayın. Gecesi buranın baya baya bir hareketli. Şimdi bu Goa hakkında kısaca da bilgi vermek gerekirse en tropikal iklimin olduğu, en tatil ve en çılgın, en hareketli olan yerler. Hani klasik Hindistan kültüründen çok farklı, çok uzak yerler. Buraya Avrupalı insanlar çok geliyor veya Hindistanlı hippiler buraya çok geliyorlar. Burada hem tatil yapmak için hem de takılıp partilemek için. Genelde alkol, uyuşturucu gibi olaylar burada çok fazla dönüyorlar. Hatta kullanmayan kimse yok bile diyebiliriz. Geceleri burası inanılmaz hareketli, sağlam partiler yapılıyor. Şimdi bugün plajlarını gezeceğiz. İnanılmaz doğal güzellikleri olan bir yer burası. Gündüz vaktinde bu Goa'da neler yapılıyor? Bunların hepsini keşfedeceğiz ve Arambol sahiline ulaştık. Goa'da tabii her yerde sahil, deniz, kum, güneş var ama maalesef burada denize girme olayı fazla mümkün değil. Çok fazla aşırı dalgalı ve burada sörf yapmaya çok uygun bir denizi var. Yani burada tabii ki okyanusa açık olduğu için burası, buradan ilerlere yüzmek, gitmek oldukça tehlikeli ve gördüğünüz gibi aşırı fazla yüzen de yok. Genelde insanlar burada oturup ya keyif yapıyorlar ya da burada plajda yürüyüş yaparak tadını çıkartıyorlar. Yani burada sörf aktivitesi çok iyi. Ama etrafta o kadar az sörf dükkanları var ki sörf tahtası kiralayanlar olsun veya bunun işini yapan o kadar az ki ben bu Goa'ya bir gün taşınırsam sörf işi yaparım. Buradan da size bir tavsiyem olsun. Goa'ya taşınmak isterseniz bir iş açığı var burada, ben yakaladım. Sörf tahta kiralama ve eğitim işi yapılabilir burada, çok güzel.
Abi çok değişik bir olaya denk geldim. Dayı fazla girme. <laughs> Dayımız kulağımı temizliyor şu an.
Inside no good inside. Just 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 inside no good inside big stone more.
No problem. Dirty.
Yeah.
<laughs> Oh.
This air low hard packing kada kati stone no dig out for no running no Silly.
Dayımız kulağımı temizliyor. Wow.
See, relax sir. I am a dig out.
Okay.
This road stone more sand stone sand.
<laughs> Plajda yürürken dayı atladı üstüme.
Big stone more. Excuse me. This big stone more inside. This air low hard packing no stone.
Stone. I have a stone.
Yeah, this road stone this sand stone. The water going for water going for sleeping, jumping, little little this big stone.
<laughs>
This stone per price kada kati see.
Okay. Okay. Okay, I come later bro for you.
Don't worry, just
Okay.
see. Don't worry, just one stone, one stone for two hundred fifty.
Ne diyor? Aa, adam bir de para istiyor. Dayı, I don't have money.
Okay, come back money.
My money, I come back later because I have hurry. Also, my everything is in my hostel now.
Okay, come back money. Just come back money. Don't worry, no problem.
Okay.
Don't. One stone for two hundred fifty.
Şurada ne diyor? iki yüz elli rupi para istiyor adam. iki yüz elli rupi de kaç para ediyor?
Go down.
Vallahi işte üç dolar falan. üç üç buçuk dolar para istiyor. Yani bir altmış yetmiş lira para istiyor kulak temizliğine.
See.
Adam kulağımdan taş çıkartmış. Taş var dedi kulağının içinde.
Road stone.
Çok değişik ya. Şurada sahilde yürüyüş yapıyordum. Dayı geldi, bir dakika bir dakika dur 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 dedi. O sıra kamera kapalıydı. Ne oldu dedim. Kulağında bir şey var dedi. Ben de şöyle baktım, hiçbir şey de yok yani böyle. Dedi dur dur dedi. Bir çubuk soktu kulağıma. Dedim ne oluyor? Bir kulağımı temizlemeye başladı falan böyle. İki kulağı temizledi. iki yüz elli rupi para istedi. Tabii zaten en sona duydunuz. Yanımda para yok diye geçiştirdim vermemek için. <laughs> Ee, sonra beş yüz rupiye çıktı. Daha sonra getiririm dedim. beş yüz rupi de yani yedi dolar sekiz dolar falan yapıyor. Bir yüz elli lira falan, tam daha sonra getirirsin dedi. Yani olabildiğince bu Arambol plajını hızlıca gezip diğer plajlara hareket edeceğiz. Yoksa beş yüz rupi kaybetmek zorundayım burada. Neyse, kulakları temizlemiş olduk en azından. Şimdi motorun olduğu yere geri döndüm. Burada Arambol sahilinde yapılacak fazla bir olay yoktu ki saatte erken. Şimdi Goa'nın en merkezine doğru Morjim Beach, Chapora taraflarına gideceğiz. En hareketli yerleri gezeceğiz. Haydi gidiyoruz. Aynı zamanda burada Hindistan'da sağdan trafik var. Yani bizim Türkiye'nin göre tam tersi. Yani burada soldan gidiyoruz. Arabalar ve trafik hep hani sol taraftan ilerliyor. Aynı zamanda motorcu beni kazıklamış. Kırık aynalı vermiş. Sağ taraftaki ayna kırık. Sürekli düşüyor. Düzeltiyorum, düşüyor. Yapacak bir şey yok. Soldaki aynayla idare ediyorum ben de. Böyle şimdi yola çıktık, gidiyoruz.
Motorun benzini çok az ve size şimdi Hindistan Goa'da benzin nasıl oluyor onu göstereyim. Efsanevi manzaralı yerlerde geziyoruz. İnanılmaz fazlalar ve turistleri kenara çekip rüşvet toparlamak için. Oo, dalgalar fena. Harbi fena geliyor dalgalar.
Ünsüz Gezginler.
Gezginler. Evet, yes, bravo, very good.